Çamlıca Mahallesi Osmanlı Sokağı boşanma aşamasındaki eşinin ailesinin bulunduğu eve gelen minibüs şoförlüğü yaptığı öğrenilen Mehmet Ali K ile Necmeddin Dindaş ve Hayrettin Dindaş arasında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Çıkan tartışma sonrasında başlayan kavgada Mehmet Ali K. bıçakla kayınpederi Necmeddin Dindaş'ı, kayınbiraderi Hayrettin Dindaş'ı, boşanma aşamasındaki eşi Müberra K'yı, Rahime Dindaş'ı ve yengesi Hatice Dindaş'ı yaraladı. Kavganın büyümesiyle Necmeddin Dindaş'ın yaralandığını gören yakınları durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine kısa sürede gelen ekipler Mehmet Ali K'yı bıçakla birlikte kayınpederi Necmeddin Dindaş'ı bıçaklarken yakaladı. Arbedede yaralanan Mehmet Ali K., Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Bıçaklanan kayınpeder Necmeddin Dindaş olay yerinde hayatını kaybetti. Şüphelinin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Diğer dört yaralı olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından Eskişehir Yunus Emre Devlet Hastanesi ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Hayrettin Dindaş'ın hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.